Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte dişim çok ağrıyor. Bu arada İrem gitti. Evlerine gittiler. Arkadaşlar bu arada size bir şey göstereceğim. Bakın Sun ve Moon maskesi yaptım. Bakın. Bir de bu. Evet arkadaşlar bunları yaptım bugün ve dişim çok ağrıyor. Bir tane kare çikolata yedim. Ve şimdi e, dişlerimi fırçaladım ve tuzlu su, tuzlu suyla gargara yapacağım. Bakın tuzlu suyum. Bakın göstereyim şöyle. Bu normal su değil arkadaşlar. Kameradan normal su gibi gözüküyor ama tuzlu su arkadaşlar. Tuz attım bunun içine. İki kaşık. Ve şimdi bunu beş saniye, bir saniye, iki, bir saniye boyunca ağzımda çalkalayıp tüküreceğim. Normal gargara gibi ama tuzlu su arkadaşlar, tuzlu. Şimdi yapıyorum. Geldik. Evet, lavabodayız şu anda bakın. Bakın. Ya çok kötü. Çok kötü. Arkadaşlar ben cesaret edemedim. Cesaret edemiyorum, o yüzden bekleyin. Arkadaşlar ben cesaret edemedim ayakta yapmaya. Bakın tuvaletin kapağını kapatıp üstüne oturdum. Burada yapacağım ve ağzımda bir dakika çalkaladıktan sonra evet arkadaşlar tüküreceğim dışarıya onları. Şu anda çok iyi onları. Hemen kamerayı şöyle tutturayım. Evet arkadaşlar. Çok kötü ya, neden ya? Ay. Birazdan şuradaki lavaboya tüküreceğim arkadaşlar. Ya. Bir de gargara yapacağım bunu arkadaşlar. Tuzlu suyla gargara nasıl olacak bilmiyorum ama ilk defa deniyorum. İlk defa dişim ağrıdığı için yani diş ağrısını da hiç bilmiyordum, artık yeni öğrendim. Arkadaşlar geçmezse acile gideceğiz. Bu videoyu da akşam çekiyorum. Babam daha gelmedi. Neyse ki babam e, gece vardiyasında değil. Söyleyeyim bu arada gece vardiyasında sananlar varmış. Baba niye bu kadar geç geliyor? Biz, benim bizimki o kadar geç gelmiyor. Gece vardiyasında mı çalışıyor diyenler varmış. Su döküldü. Vallahi su döküldü. Neyse ama azı kaldı. Tamam. Neyse arkadaşlar bu kadar konuşma yeter. Aa, korkuyorum. Ee, kokusu bile iğrenç ya. Karnım ağrımaya başladı ya. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bu arada cupcake. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar iki saniye. Kusuyordum arkadaşlar. Kustum geldim. Çok kötüyüm ya. üç, iki, arkadaşlar üç, iki, bir deyince içiyorum. Arkadaşlar üç, iki, bir.
Yavaşlattım arkadaşlar videoyu, sonra bir şey yaptım ama içmedim. Öyle olacağını düşünüyorum, neyse. Dudağıma değdirdim, çok kötüydü. Sadece dudağıma değdirdim arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne ya? Arkadaşlar iğrenç. Yani örümcek yesem daha iyi yani, o kadar. İğrenç ya. İğrençti arkadaşlar. Şimdiki burnumu tutarak içeceğim. Burnumu tutunca umarım sesi ve tadı almayın, bekleyin. Arkadaşlar az önce çok kötü olduğum için o kısımları çekemedim. Az önce çok